Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte herocriser'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Elimizde sadece bir kılıç var arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi gidebiliriz. Bu ışıklar. Aa, kar yağıyor arkadaşlar. Buradan gidelim bakalım. Ne bulacağız? Gidelim. Ha? Arkadaşlar denize bakın, resmen Van Gölü'ne benziyor. Baksanıza. Üf, ben bu yağmurun var ya. Biz örümcekten uzaklaşalım. Gidebiliriz. Ay. Gitsek. Aa, ana. Bu ne? <laughs> Bunun kapısı yok mu? Aa, kapısı burada. Burada da kapısı varmış. Bakalım. Aşağı gidelim. Ah. Canımız gitti. Hmm. Kollar ne? Boş. <gasps> herocriser. Gel buraya. Ah! Allah. Arkadaşlar kapattı. Ne yapacağız? Ah. Sandıkta bunlar tek var. Bunlarla çıkamayız ki. Aa, açtı. Şimdi çıkabiliriz. Ben bunlarla ne yapabilirim? Aha, buldum. Yapacağımı yapacağım. Bunları alalım. Bunları boş verelim. Ama şu ikisini alalım. Hmm, şuraya kıralım ben. Bunu şuradan kıralım. Ben kıralım diyorum ya. Zaten obsidyen kırılmaz. Bir kırmayı deneyeceğim. Kırılmıyor. Arkadaşlar sümüklü fistonu koyduk. Üstüne bir tane bunu koyacağız. Sonra sonra bunu alacağız. Buraya basacağız. Daha da yükseldik. Bunu buraya koyacağız. Basılacağız. Kalkacağız. Ana, sandık buldum.
Hmm, ne yapacağız? Hay. Sandığın içinde ne var? Niye alamıyoruz? Arkadaşlar reklam oldu, iki dakika. Evet arkadaşlar reklam oldu, siz izlemeyin diye yaptım. Şimdi artık buradan çıkabiliriz. Bu ne? Vey arkadaşlar, çakalı görüyorsanız çakal baksanıza. Ne yapmış? Geçelim. Kılıcımızı bir elimize alalım. Tabii ki. Bakın arkadaşlar. Ne? Bir kilo mu? Arkadaşlar biz bunu diğer bölümde de öğrenmiştik. Arkadaşlar iki dakika durdur. Evet arkadaşlar reklam olmuştu. Şimdi başlayabiliriz. Bir kilo yaz, bir al kilo yazıyordu. İçine girelim. Boş. Çıkalım arka. Aa, buradan çıkılmıyor. Yerden çıkalım. Ah. Ne oluyor be? Çıkalım. Boş. Taraftan gidelim. Arkadaşlar reklam. Evet arkadaşlar reklam olmuştu. Şimdi başlayabiliriz. Gidelim arkadaşlar. Bak bakalım buralarda ne bulacağız. Arkadaşlar reklam oldu. Şimdi başlatabiliriz. Arkadaşlar internet açık olduğu için çok oluyor. Aa, bir şey daha. Arkadaşlar bu taraf, bu taraf yuvarlağın içinden gitmesini istiyor. Gidelim. Oo, oralara bak. Aga. Bu ne? Buradan daha da git diyor. Ya burası ne? Hadi bakalım. Ne tarafa gideceğiz? Arkadaşlar iki dakika bir sorun. Evet arkadaşlar şimdi başladık, bir sorun oldu. Bu taraftan gidelim. Burada bir şey yok. Karanlık, gidebiliriz. Bu tarafa gidelim. Ay. Çok karanlık, kılıcı elimize alalım. Uy, bir şey göremiyorum ya. Bir buraya gidelim. Bu ne? Hmm. Gidelim.
Allah. herocriser burada. herocriser dur. Bak yumrukla gel savaşalım. Yumrukla, tamam mı? Tamam diyor. Tamam, ben de yumruğu aldım. Allah. Yumrukla demiştim ama. Allah. Gelme. Gelme. Allah, oturmuşum. Ah. Arkadaş. Evet arkadaşlar, devam ettik. Allah. Ya dur. Dur, ben yumrukla dalacağım da nereye düştüm ben? Allah. Hı? Buradan nasıl çıkacağım? Buradan çıkalım. Gel lan sen buraya. Allah. Dur dur. Bak dur. Gelme. Hayır diyor. Evet. Hayır. Evet. Ne yapıyorsun? Hı, o olsun bu da sana. Gel lan. Allah, çok pis dövüyor arkadaşlar. Öldük. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar yine öldürdü. Ama diğer bölümde ben öldüreceğim. Arkadaşlar bir videomuzu beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.